Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Çalışkan. Bugün sizlerle birlikte Star Wars Galaxy of Heroes oynayacağız. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız çok çok iyiyim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerin karşısında yeni bir Star Wars videosuyla bulunmaktayım. Bugün Grand Arena etkinliğini yapacağız. Bir önceki Grand Arena'nın 2 ve 3. turlarını atmadım. Çünkü çok keyifli değillerdi ve kazanamadık. Bu yüzden de Bronz 5'e düştük. Söylemiştim burada barınamayacağımızı çünkü bizim galaktik enerjimizin çok üstünde olan bir lig burası. Ama sıkıntı yok. Biz yine elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Önemli olan aslında 1 ve 4'te kalmak, yani birinci olmak ya da en kötü ilk 4'ün içine girmek. Çünkü asıl ödülü oradan alıyoruz. Yani her ne kadar olduğumuz lige göre günlük ödüller gelse de bizim için önemli olan ilk 4'e girmek ya da birinci olmak olmalı. Bakalım burada duramazsak eğer bu sezonda Bronz 5'te bitirirsek bir alt lige düşeceğiz. Çünkü o şekilde sıralamalar ayarlanıyor. O zaman ben önce yine grubu göstereyim hızlıca. Daha sonra rakibe bakalım ve savaşa başlayalım. Böyle 6.2 milyonluk birisi var. 7.7 milyon var. Lobi yine bayağı kalın görünüyor. 4.2 milyon var burada. Burada 4.3 milyon var. Burada 6.2 milyon var ve bu bizim rakibimiz 3.8 milyon, aralarından en düşüğü. Buraya detaylıca bir bakalım. Yani çok rölikli karakteri yok gibi aslında. Yine tabii var ama yani diğer rakiplere göre daha az gibi. Şöyle gemilerine de bir göz atalım. Yani alınabilir bir rakip gibi duruyor. Umarım yeneriz kendisini. Şöyle son olarak buraya da bakalım. 4.1 milyon. Tamam. Grup bu şekilde. Bakalım savunmaya neler koymuş. Şimdi burada bir Genosis görüyoruz. Aman aman kasıl değil ama yine baş belası olabilir. Burada bir ödül avcısı görüyoruz. Tamam. Rakibimizin Darth Malak olduğunu unutmayalım. Savunmaya koymuş olabilir. Evet, burada bir Kylo Ren takımı var. Burada da bir çok güçlü olmayan Carth Onasi takımı var. Şimdi buraya normal Starkiller'la girebilirim ama arkasını görmediğim için Starkiller'ı burada harcamak istemiyorum. O yüzden ben burada aslında Dash Rendar'ı harcayabilirim. Eğer Dash Rendar alırsa burayı. Alamazsa da iki defa girmiş olacağız. Yapacak çok bir şey yok. Ben Dash Rendar'ın burayı alabileceğini düşünüyorum. Şu şekilde de girelim. Aynen. Alamazsak da artık daha güçsüz bir takımla girip kalanları temizleyebiliriz. Şimdi bunu bir açalım. Şimdi Kylo Ren'e tur gelmesini istemiyorum açıkçası. O yüzden ona bir sersemletmekle başlayacağım işe. Tamam. Önce zayıf rakipten başlayacağım.
Aa, bundan kaçması kötü oldu. Kaçması iyiydi. Düz vuracağım. Tamam, çok güzel. Burayı aldık. Şimdi burayı sersemletmeye çalışacağım. Çok iyi. Sersemlettim. Diğer hedefim Kylo Ren olacak. Maskesiz yani. Ama tabii o şu an tankla alacak üzerine. O bizim Han Solo bayılmış bile. Şöyle bir sersemlik deneyeceğim. Tamam. Ama Han Solo'yu kaybedeceğiz. Burada buff'larını almaya çalışacağım. Maalesef. Tam böyle olacağını tahmin etmiştim zaten. Buraya şimdi bir tane güçsüz ödül avcısı takımıyla dalabiliriz. Mandalorlu'nun olduğu. Şimdi burada ikiye bölmemiz lazım aslında takımları. Aslında şöyle alabilir miyiz diye düşünüyorum. Bence şu şekilde alabiliriz. Aynen bu şekilde bence alırız diye düşünüyorum. Tamam, deneyelim. Mandalorlu'nun ödemesini aktif hale getirdiğimiz zaman zaten işler bizim için iyi olacak. İlk onun saldırması birazcık üzücü oldu tabii. Yani şu an bunu atmaya ihtiyacım yok gibi hissediyorum. Düz vuracağım o yüzden. Ama bu işte hiç hoş değil. Hala benim Bossk'um standa. Evet, bundan nefret ettim şu anda. Bossk standdan çıkamadan, tanklı üzerine alamadan Mandalorlu'yu etkisiz hale getirdi. Şu anda hiç hoş olmadı bu. Çünkü benim hasarım kalmadı. Ne yazık ki hiç istediğim gibi olmadı. Buraya çok fazla takım harcayacağım. Burayla da alamayacağım çünkü. Bossk tek başına alamayacak burayı. Maalesef. Evet. Yani öldüremeyecekler. Sürekli standa bırakacak beni. Ben de onları öldüremeyeceğim. Çok sinir bozucu ya. Şu an çok sinir oldum buraya. Gerçekten çok sinir oldum. Buraya gerçekten 3 tane takım harcadım yani. Şaka gibi. Jedi'larla dalacağım. Gerçekten buraya Starkiller harcamak istemiyorum çünkü arkada yani ne çıkacağını bilmediğim için. Çok sinir bozucu ya. Gerçekten çok sinir bozucu.
Kylo Ren'den nefret ediyorum. Gerçekten nefret ediyorum. <laughs> Burayla da mı alamayacağım gerçekten? Vallahi burayla da alamazsam gerçekten komedi olacak. Tekrar buraya odaklanacağım. Stand'dan çıkaralım diye onun üzerinde kullanıyorum. Özel yeteneğimi atıyorum. Çok az kaldı canı. Ölmek üzere. Tamam, burayı aldık. Kylo Ren gerçekten çok sinir bozucu bir karakter. Fazlasıyla tank ve çok fazla size kötü etki bırakabiliyor üzerinizde. Stunları olsun, işte kararlılık azalması olsun. Buraya gerçekten 3 takım harcadığıma inanamıyorum yani. Sağlık olsun. Umarım arkaya güçlü şeyler koymamıştır. Çünkü buraya 3 takım harcamak beni çok geri düşürdü. Tamam, burayı aldık. Aşağı en azından Savage ve yanına bir Dart Talon'u alabileceğimi düşünüyorum ben. Şöyle yanına bir de Dart Talon'u koyalım. Ne olur ne olmaz diye. Arkadan ne çıkacak merak ediyorum açıkçası. Şöyle direkt Carth Onasi'ye odaklanıyorum. Sıradaki hedefim Mission Vao olacak. Tabi otomatik tanklık alıyor üzerine. Zal var. Çok az canı kaldı. Şöyle execute edelim. Tamam, burayı kolayca aldık. Bakalım arkada ne çıkacak. Yani Starkiller'ı harcamadığıma değecek bir takım çıkar belki diye düşünüyorum ama bakalım öyle mi? Yani çok da değilmiş açıkçası. Maalesef çok da değilmiş. Şimdi burada iki tane çok da güçlü olmayan takım var. Hemen bir bakalım bizde ne karakter kaldı ve buraya ne harcarız diye. Şimdi burada bir Geo takımı var. Buraya bir Vader gireceğiz. Yani Vader'la alacağız burayı. Bir tane Starkiller takımımız var.
Tamam. Starkiller'ı şimdi buraya bence Vader'la alalım. Kafamız karışmasın. Ne olur ne olmaz diye yanına Thrawn'ı da koyuyorum. Gerek yok ama yine de koyacağım. Vader burayı temizler. Özel yeteneğimi kullanıyorum. Alan yeteneğimi atıyorum. Burada direkt öldürmeye çalışacağım. Aynen, gerek bile yoktu Thrawn'a. Sıkıntı değil ama bir puan kaybedeceğiz sadece buradan. Şimdi. Evet, burada 3 tane takım var.
You say I make you nervous, a tragedy, I'm a beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I got this way.
Buraya bence şu takımla dalabiliriz. Temizlerler.
You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame.
Bu takım bence burayı alır. Hatta direkt dalalım.
Oh, some things never change, never Oh,
Yukarıdaki takıma da bir şeyler düşüneceğim. Şimdi önce güçsüz unitten başlayacağım.
you think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same.
Düz vuralım. Yoda'yı gönderelim. Aynen, Yoda zaten temizledi bile.
Can't bear the things that
Yoda'ya hemen buff'ları paylaştıralım tüm takıma.
got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change.
Şöyle tek atmayı deneyeceğim. Çok güzel.
Oh, you break
Stun atıyorum. Yemedi. Sıkıntı değil.
me feel
Tamam.
suffocate to make me breathe.
Tekrar bir buff paylaştıracağım.
Lose your mind.
Ve aldık burayı da. Gayet iyi. Şimdi buraya Starkiller'la dalabiliriz. Zaten iki takım kalacak bunun haricinde. Bakalım bizde ne takım kalmış. Şimdi Starkiller'ı buraya harcasak
I stopped asking for forgiveness, 'cause years ago people tread with the angels.
elimizde ne kalıyor?
Fear to go, but you keep
Bir tane de aslında Mando ve ödül avcıları kalıyor.
save myself by turning into stone.
O zaman şöyle yapalım.
So save your tears because you just don't know.
Şuraya
But some things never change, never change.
şu takımla dalalım.
Oh, they say I should feel guilty and change my ways, leaving crumpled bodies in my wake.
Aynen, serseri. Liderlik özelliği olarak acaba bunu mu kullansam diye düşünüyorum ama
But they're so delicate and so mundane, and they keep coming like a moth to a flame.
%15.
Oh,
Bence öyle yapmak yerine şöyle de dalabiliriz.
never change.
Bence böyle daha iyi olabilir. En azından burada bir takım daha çıkarabilirim ben. Başarısız olursak burada. Tamamdır. Buraya da böyle dalalım.
Şimdi önce Count Dooku'dan ya da buradan başlayabilirim. Count Dooku'dan başlayacağım ben. Ama tabii burası bizim kontraktımızı aktifleştirecek. Şöyle atalım bunu. Count Dooku'yu direkt aradan çıkarttım bile. Tamam, sorun değil. Şöyle öldürsem bir daha doğamayacak zaten. Üzerimizden haraçları kaldıralım. Tamam. Bunu da attığım zaman çok kolay. Burayı da aldık. Güzel oldu. Şimdi burası kaldı ve yukarıda bir ödül avcısı kaldı. Şimdi yukarıdaki ödül avcısını nasıl alabiliriz? Evet. Aslında az önceki takım buraya mı harcasaydım ya? Şu an burayı alacak takımın kalmadığını fark ettim. Evet. Bu biraz hoş olmadı. Burada bir hata yapmış olabiliriz. Çünkü gemilerini göremeyeceğiz rakibin. Elimizde çünkü takım kalmadı. Her şeyi yiyip bitirdi. Ya da Starkiller'ı falan ayrı bir şekilde kullanacağım. Tek başına bilmiyorum. Aynen böyle de bir şey yapabiliriz. Starkiller'ı ayrı da kullanabilirim. Muhtemelen böyle bir şey yapmam gerekiyor. Çünkü takımım kalmayacak elimde. Buraya Starkiller'la falan gireceğim. Evet. Buraya Starkiller ve yanına bir şeyler koyacağım. Mesela şöyle bir takım olabilir. Çünkü burayı almam gerekiyor ki arkada da bir ilk düzen takımı var. Oraya da şu üçlüyle dalalım. Yani çok bir seçeneğim yok çünkü. Eğer oraya harcarsam, bütün Starkiller takımı olarak harcarsam eğer alamam. Orayı alamam. Yani en azından burada Starkiller'ı böyle tam özellikleri çalışmıyor olsa da kasılı olduğu için alma şansım var bence. Tamam. Bağışıklığı uyguladık ama temizleyecek tabii üzerinden. Ah, Mando ölme. Maalesef öldü. Şöyle buff'ları temizleyeceğim. Buraya odaklanacağım hemen. Tamam. Hadi. Hadi hadi hadi. Çok güzel. Tamam. Burayı temizledim. Burayı öldürecek. Yapacak çok bir şey yok buraya.
Tamam. Bu 1v1'i vermem diye düşünüyorum. Aynen öyle. Tamam. En azından gemilerini de görebildik rakibin. En son arkada kalan takımı da şöyle temizleyelim. Yani o Kylo Ren bakın bize ne kadar zorluk çıkarttı. Görüyorsunuz. Gerçekten 3 tane takımımızı yedi oradaki güçlü takımları yedi. Dash Rendar'ı yedi. Ondan sonra Jedi takımını yedi. Ödül Avcısı takımını yedi. Gerçekten nefret ediyorum Kylo Ren'den. Burayı zaten kolay bir şekilde alacağız. Yani eğer burayı Starkiller'a harcasaydım bu overkill olacaktı. Yani ne demek overkill? Zaten bu takım burayı alacak. Çok belli. İki tane çok güçlü karakter var. Eğer ben buraya Starkiller harcasaydım yukarı alacak takımım kalmayacaktı. Yani normalde 3 tane takım harcamasaydım şuradaki Kylo Ren'e tabii ki de kolayca alırdım. Çünkü takımım olacaktı. Şimdi burada Relic 7 bir ilk düzen gemileri görüyoruz ve aynı zamanda Chimera var ana gemi olarak. Burayı da riske atmayalım. Direkt her şeyle girelim biz. Çok yakında arkadaşlar Malevolence'ı da açacağım. Şu anda Genosis etkinliği mevcut klanımızda. Bu sonuçlandığında bize MK2 olması lazım. Jetonlara gelecek ve bu jetonlarla da Malevolence ana gemisini videoda açıp geliştirmesini hep beraber yapacağım. Direkt bu gemiyi aradan çıkaracağım. Tamam, sorun değil. Tamam. İkinci hedefim Vader olacak. Çünkü çok daha güçsüz gemisi. Tamamdır. Bize destek hakkı geldi. Düz vuruşumu kullanacağım burada. Çünkü Bossk'un ana gemisi, Bossk'un gemisi gelebilir. Ve Bossk'un gemisini ben debufflamadan öldüremem eğer güçlüyse. Bunun olmasını engellemek için Droid'in özel yeteneğini engelledim. Yani kullanmadım. Zaten kolayca aldık burayı da. Evet, rakibi bu şekilde temizledik. Ne yazık ki biraz fazla puan kaybettik. Özellikle burada. Yani burayı 3 kere de almak. Starkiller'la alsam tabii ki de tek başına alırdı Starkiller kolayca. Ama işte rakibin Darth Malak'ı savunmaya koyup koymadığını bilmiyorum ve Darth Malak'ı Starkiller'sız alamazdım. Böyle bir riski göz önüne alamazdım. O yüzden 1142 puan yaptık. Bakalım rakip dalacak mı? Dalarsa ne kadar alacak göreceğiz. Bu etkinliğimiz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi size ufak bir güncellemeden haber vereceğim. Biliyorsunuz zaten 2x etkinliği geldi oyuna. Bir iki gündür sanırım oyunda.
Umarım 2x etkinliğini güzelce yapıyorsunuzdur, faydalanıyorsunuzdur. Burada ben de Executor'a hızlıca ilerliyorum gördüğünüz üzere. Boba Fett'i Rölü'ye çektim. Tabi bu Grand Arena'ya yetişmedi. Çünkü Grand Arena başladıktan sonra yaptım bunu. Darth Vader'da Relic 6'da, Relic 7 olmasına çok az kaldı. Boba Fett'in de Relic malzemeleri olarak Relic 5'e kadar yetecek malzemesi var. Sadece yandaki o ekstra 3 malzeme, kantin savaşlarından elde edeceğimiz malzeme. Onlar hazır değil. Çünkü Vader'a harcıyorum o malzemeleri. Dengar'ım atladı atlayacak. 25 parçası eksik bir ekipmanının. Onun haricinde zaten geriye sadece 3 karakter kalıyor. Amiral Piett, TIE Fighter pilotu ve IG-88. Bunların da levelini bastım. Ekipmanlarını ayarlayacağım yavaş yavaş çünkü Dengar da röleye çıkacak. Boba Fett'i Relic 8 yaptıktan sonra, Dengar'ı Relic 5 yaptıktan sonra sırayı Amiral Piett'e vermeyi düşünüyorum. Çünkü Amiral Piett'te Relic seviyesini çıkarmak için diğer karakterlerden daha fazla Kyrotech istiyor. O yüzden dedim Kyrotech istediği için önce onu aradan çıkarayım. Ve daha sonra TIE Fighter pilotunu kasacağım. En sona IG-88'i bırakacağım. Çünkü gemisi her ne kadar işimize yarayacak olsa da karakteri çok çöp bir karakter. Karakterini efektif bir şekilde kullanamayacağız. Şöyle gemi tarafını da göstereyim ben ne kadar ilerlediğimi. İmparatorluk TIE bombacısı 85'te 67. Burada en az olan IG-2000'in gemisi 28'de şu anda. Ama hani 2x'i etkin bir şekilde kullanıyorum. 2 kere günde farmlıyorum. Zaten etkinlikten önce de 2 kere farmlıyordum. O yüzden hızlanacağını düşünüyorum. Zaten bir tek bu ikisi var gemi olarak. Bir de eğer biz açarsak Executor'u, ki açacağız, kullanacağımız ödül avcısı var bir tane daha burada. O da gördüğünüz gibi IG-2000'den daha ileride. 19'da 85. Bunu da kasıyorum. Zaten Executor'u açarken de bizden her ne kadar Mandalor'un gemisini istese de karakterini istemiyor ama gemiyi efektif bir şekilde kullanabilmek için Mandalor'u da açmamız, kasmamız gerekiyor. O yüzden bunu da Executor'u açtıktan sonra Relic 5'e çıkaracağım. Aynı şekilde Cad Bane de öyle. Cad Bane biraz daha kolay çıkıyor. Mesela 12. donanım seviyesine çıkmak üzere. 2 tane ekipman eksik. Ama Mandalorlu Beskar Armorlu öyle değil. O çok fazla Kyrotech istiyor. O yüzden onu kasmak zor. Ama öncelikle Executor'un gereksinimlerini karşıladıktan sonra bunlara da sıra gelecek. Bunları da kasacağım. Önce Executor'un gereksinimlerini yerine getirelim. Ondan sonra ödül avcısı gemilerini ve karakterlerini kasabiliriz.
O zaman arkadaşlar, videomu izlediğiniz için ben çok çok teşekkür ediyorum. Bugün Grand Arena'da 1142 puan aldık. Her ne kadar Kylo Ren bizi kanser etse de rakibin tahtasını tamamen temizlemeyi başardık. Umarım rakip bizi puanda geçemez ve bir sonraki turlarda biz kazanırız. Videolardan keyif alıyorsanız arkadaşlar videoya beğeni atabilirsiniz ve paylaşabilirsiniz. Bu kanalın büyümesi için çok çok önemli. Aynı zamanda kanal büyüdükçe videolarımız da daha çok kişinin önüne çıkacaktır. O zaman önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.